Teknojet Makine, 30 yıllık bilgi birikimi, teknolojik altyapısı ve profesyonel ekibiyle sektörde üstün hizmetler vermektedir. Her zaman daha iyisini ve daha kalitelisini yapma amacıyla çalışan Teknojet, bugün 40'a yakın ülkeye ihracat yapmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Kaliteden ödün vermeden sürekli gelişen ve ürün yelpazesini geliştiren Teknojet, bugün 200'den fazla ürün çeşidiyle yakalanması zor bir başarıya imza atmaktadır. Teknojet, müşterilerinin ihtiyacına göre makineleri tasarlamakta, sorunsuz ve ekonomik çözümler üretmektedir. Şimdiye kadar gördüklerinizin çok daha ötesinde sloganıyla sürekli kendini güncelleyen Teknojet, yıkama makineleri, su jetleri, kanal açma makineleri, hidrostatik test pompaları, halı yıkama ve sıkma makineleri, köpük makineleri, sanayi tipi süpürgeler gibi pek çok makine üretmektedir. Teknojet, ihtiyacınıza özel makineler.